Natürelim güzellik videolarına hoş geldiniz. Bu videoda saç bakım sırlarımızın devamını izleyebilirsiniz. Hare saç bakım sırları 13. Yastık kılıfınızı ipek veya saten tercih edin. Pamuklu yastık kılıfları saç bakım ürünlerinizi emebilir ve saç tellerinizi gereksiz yere yıpratabilir. En kolay saç bakımı sırlarımızdan biri, güzellik uykunuzu en üst düzeye çıkarmak için ipek veya saten bir yastık kılıfına geçin. Hare saç bakım sırları 14. Işıl ışıl bir görünüm için nemlendirici bir şampuan kullanın. Saçlarınız biraz kuru mu görünüyor? Saçlarınızın ihtiyacı olan nemi karşılayamaması sonucu oluşan bu durumu çözmek için nemlendirici ve güçlendirici bir ürün kullanın. Çünkü canlılığını ve parlaklığını kaybeden saç kolayca şekil almaz ve en ufak işlemde bile zarar görür. Shakira Kolajen Keratin Refresher 250 ml ve Shakira Kolajen Keratin Şampuanı 500 ml doğru seçenek olabilir. Hare saç bakım sırları 15. Düzenli olarak krem, serum ve maske bakımı. Her türden, doku ve renkteki saçlar, yalnızca birkaç dakika içinde etkisini gösteren Hare Argan saç bakım yağı gibi derin bir bakım uygulamasından her zaman yararlanabilir. Cidden, bu kadar kolay ve hızlı. Normal saç bakım ürünlerinizi bu derin saç bakım yağı ile değiştirin, birkaç dakika bekletin, ardından her zamanki gibi durulayın ve şekillendirin. Hare saç bakım sırları 16. Saçlarınızı mümkün olduğunda doğal hava ile ortam sıcaklığında kurutun. Aşırı ısıyla şekillendirme uzun vadede saç tellerinize zarar verebileceğinden, uzmanlarımız saçınızın mümkün olduğunca sık normal havada kurumasına izin vermenizi öneriyor. Bu saç şekillendirme sırrını takip etmeyi ve saçınızı havayla kurutmayı planladığınızda, Shakira Kolajen Keratin Saç Bakım Spreyini nemliyken saçınıza sıkın. Saçınızın doğal şeklini ve netliğini kururken güzel ve zahmetsiz bir stil üreterek geliştirecektir. Hare saç bakım sırları 17. Saç tellerinizi UV ışınlarından koruyun.
Farkında olmayabileceğiniz başka bir saç hasarı kaynağı da güneştir. Bu nedenle uzmanlarımız uzun süre dışarıda olduğunuzda şapka takmanızı tavsiye etmektedir. Ayrıca şapkalar, özellikle saçın bakım görmediği günlerde mükemmel bir aksesuar görevi görebilir. Hare saç bakım sırları 18. Kırık saç uçlarınızı düzeltmelisiniz. Saçınıza özen gösterseniz ve çeşitli saç ipuçlarını takip ederek sağlıklı kalmasını sağlasanız da bazen uçların kırılması kaçınılmazdır. Onları mühürlemeye çalışmak yerine, kuaförünüzden bir randevu alın ve onları kırptırın. Saç uçları zaten ölmüştür, bu yüzden kırıldığında uzmanlarımız onları ilk işarette kesmenizi önerir. Hare saç bakım sırları 19. Saçların hidrasyon dengesini koruyun. Nemli saç telleri mutlu, sağlıklı saç telleridir. Saç tipiniz ne olursa olsun bu kural evrenseldir. Saçınızı sağlıklı tutmak için, saç tellerinizi gün boyu besleyecek Shakira Kolajen Keratin Sütü Termal Bakım Spreyi kullanabilirsiniz. Nemli tellere bozuk para büyüklüğünde bir miktar uygulayın, uzunlamasına ve uçlara kadar eşit olarak uygulayın. Saçlarınız ister düz, ister kıvırcık veya ikisinin arasında bir yerde olsun, saçlarınızda nemi hapsetmek, sağlıklı, güçlü ve güzel görünmelerini sağlamanın kesin yoludur. Hare saç bakım sırları 20. Islak saç üzerinde geniş dişli tarak kullanın. Uzmanlarımız tarafından doğrulanan bir gerçek. Islak saç fırçalandığında daha kolay kırılıyor. Bu nedenle, nemli veya ıslak saçları açarken geniş dişli tarak kullanmak ve bunu yaparken de mümkün olduğunca nazik davranmak akıllıca olacaktır. Hare saç bakım sırları 21. Sıcak aletleri düşük veya orta olarak ayarlayın. Isı ile şekillendirme söz konusu olduğunda, aletlerinizi en yüksek ayara getirmek neredeyse hiçbir zaman gerekli değildir. Bu süper sıcak ayarlar aslında profesyonel salon içi uygulamalar için tasarlanmıştır. Sıcak aletlerinizi düşük veya orta sıcaklık ayarında tutmak saç tellerinize neredeyse o nispette zarar vermeden işini yapacaktır. Naturelim bakım ve güzellik videolarını takipte kalın. İpuçları ve sırlarımızı kaçırmayın.